Herkese merhabalar. Bir bakalım mı bizleri Perşembe günü neler bekliyormuş? Ama geçmeden önce bu videomu beğenirsen, henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve lütfen o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve çok keyif aldığımı bilmenizi istiyorum. Ve içinden seçtiğim o güzel yorumlarınızı Instagram sayfamda, hikayemde de paylaştığımı bilmenizi istiyorum. Haydi bakalım, Perşembenin enerjisinde Ay İkizler Burcu'na yerleşiyor olacak. Yani aslında duygularımızı dile getirmektir. Daha Ay enerjisiyle içe kapanık bir ruhsal bir durum yaşarken Ayın İkizler Burcu'na yerleşmesi daha aktif konuşmak istediğimiz, bir şeyleri içimizde tutmak istemediğimiz ve dışa vurmak istediğimiz bir gün. Buraya kadar güzel, fakat karşısında bir requiem var. Yani bir şeyin ölümü demektir. Konuştuğum bir şey, konuşmak zorunda kalıp bir şeyi hayatından çıkartmak anlamına gelir. Şimdi böyle bir başlık olduğuna göre gün içerisinde konuşmalarına, duyduklarına, iletişimle ilgili ya da gördüğün her ne varsa bunlara tepki vermeden önce bir düşün. Bir şeyler gerçekten bırakman için, hayatından çıkartmak için sanki üstüne üstüne geliyor olabilirler. Sen de zaten Ay İkizler temasıyla duygusallıktan ziyade mantıklı hareket etmek istediğin ya da o an öyle düşündüm, öyle içimden geldi ve dışa vurdum. Duygularımı dışa vurdum anlamına gelmektedir bu durum. Fakat Ay Admetos'ta kavuşum yaşıyor olacak. Yani bazı kurallarınla toslayacaksın. Bazı duvarlarına çarpacaksın. Ve bu duvarlarını belki yıkman gereken bir gün olduğunu göstermektedir. Bazı sözlerinin, duvar dediğimiz şey belki de iletişimdeki ağır konuşmalar anlamına gelir. Belki de ağır konuşmalar işiteceksin ya da ağır konuşmalar yaptığın bir gün seni bekliyor. Ya da öyle ağır düşünceler içerisinde olacaksın ki bu sana ağır gelecek ve artık bir şeyi dışa vurduğun zaman onu hayatından çıkarttığın anlamına gelmektedir. Ama adalet diyor olacaksın. Bir de adalet diyor olacaksın. Burayı birazcık daha söylemek istiyorum. Adaletin gardiyanı devrede anlamına gelen bir sembol var burada. Yani belki de eğer haksız olduğunu birazcık olsun düşünüyorsan bekle lütfen. Ama haklı olduğuna inanıyorsan belki de vakti zamanı gelmiş olabilir. Sadece konuştuğun şeyler bir şeyi hayatından tamamen çıkartacağın anlamına geleceği için hazır olup olmadığına lütfen bir bak. Bu bir mesaj yoluyla, sosyal medya ya da iletişim ne ise veya noter, hukuksal konular, araç, trafikle ilgili konular, buralardaki bir şey seninle bazı şeyler arasındaki bağı koparmaya sebep olabilir. Lütfen bu konuda dikkatli ol. Şimdi bir de Fabrika ya da çoklu ortam ya da çok çalışılan, çok kişilerin olduğu çalışma ortamları. Buralarla alakalı gündemler gelecek. Çok kişilerle birliktelik anlamına gelen bir bölge. Yani gününü tek başına değil de sanki çoklu kişilerin olduğu bir ortamda geçireceğini göstermektedir. Ya da buralarda sokakta olur, bir topluluk alanı, spor salonu olur, ne bileyim bir şeyler olur. Oralarla bağlantılı gündemlerin olacağını göstermektedir. Ve fotoğraflar, fotoğraf, belge, resim konuları çok aktif olduğu bir gün olacak. Yani sen normalde belki de çok fazla fotoğrafla ilgilenmiyorsun. Sen bile çok fotoğraf çekmek ya da çok fotoğraflara bakmak ya da ne yapabilirim gibi sorguladığın, düşündüğün bir şey olabilir. Belki de geride bıraktığın şey, ay ben bunları da beceremiyordum yahu deyip ama artık becerebildiğin bir duruma geçmek ve beceriksizliğini geride bırakmayı, öldürmeyi de gösterebilir bu durum. Şimdi hemen toparlıyorum. Panacea asteroidi devrede, bu da pansuman anlamına gelmektedir. Perşembe ve Cuma pansuman, şifa, kendini iyileştirmek sözcüğünü ya da başkalarını iyileştirmek sözcüğü çok ön planda olacak. Şimdi iletişimde söz konusu olduğuna göre belki de fikirlerini, düşüncelerini, konuşma şeklini, konuşma yapını yenilemek, iyileştirmek anlamına gelen bir durumda gösterebilir. Dolayısıyla bir şeyleri iyileştirmek istiyorsan bu da mümkün olduğunu gösteren bir kombinasyon var. Belki konuşmalarınla iyi geleceksin ama doğru konuşmak. Öyle konuşmalar yapacaksın ki belki ağır olacak ya da öyle konuşmalar yapacaksın ki bunu iyileştirici bir konuşma şekline dönüştürebileceksin. Yani artık burada sistem sana iki seçeneği de sunuyor. Sen bakalım hangisini seçeceksin. Belki de senin takıntılı kalan, saplanmış, o kalıplaşmış düşünceleri ya aslında iyiyim ya da iyiyiz ya da iyi olabilirim, iyi olabiliriz cümlesiyle yer değiştirerek diğer konuyu, diğer düşünce biçimini öldürmek anlamına da gelebilir bu. Yani bu kombinasyonlar var ve sen hangisini seçmek istiyorsan eylem senin hakkın tabii ki. Şimdi öte taraftan şöyle bir bakalım. Merkür'le güzel açıdayız, Venüs'le güzel açıdayız. Bu da duygularını güzel ifade edeceğin, iletişimi güzel kurabileceğin anlamına gelmektedir. Buradan da güzel destek atıyor. Fakat Mars'la bir sert açıdayız. Mars bir şeye tepki vermektir ve sert davranmaktır. Kazalara, trafiğe, işte ev kazalarına, iş yeri kazalarına, özellikle iş yeri kazalarına çok çok dikkat edilmesi gereken bir süreçteyiz.
Şimdi öte taraftan Satürn'den bir sert açımız var. Satürn'ün sert açısı bir şeyin karşısında baskılanmış hissetmektir. Lütfen buna da lütfen dikkat edelim. Özellikle baba figürü, koca figürü, aile büyükleri ya da senin hayatında otorite figürleriyle alakalı her ne varsa bunlarla bağlantılı bir şeyi baskılanmış hissedebilirsin. Bunu da bilmeni istiyorum. Şimdi haritayı çevirdim ve bir bakalım ne varmış burada. Burada da Pallas'la bir açıya giriyor. Pallas'la varlığı akıl stratejiliği anlamına gelmektedir ama açısı sert olduğu için birilerinin aklını kurnazca kullanmasına karşı tepki vermen anlamına gelmektedir. Birilerinin bu kadar böyle akıl stratejiliği yapması, akıl oyunları yapmasını hazmetmeyeceksin. Belki de bunu dile getireceksin. Ama aklını kullan. Bunu o kadar güzel ifadelerle, konuşmalarla, iletişimle dile getirme olanağın var ki haksızlığa uğrayacağın bir yerde, hatırlasana adaletin gardiyanı da devredeydi. Haksızlığa uğrayacağın yerde aklını güzel kullanarak bir şeyin üstesinden gelmek anlamına gelmektedir. Şimdi öte taraftan <coughs> bir kalp sembolü var. Belki bu anlatıyor olduğum ilişkilerinle alakalı bir durum olabilir ya da çok sevdiğin, çok değer verdiğin bir kişiyle ilgili olabilir. Yani ilişki denilen şey illa bir kadın erkek ilişkisi olmasına gerek yok. Yani çok sevdiğin, çok değer verdiğin bir hemcinsin olabilir, aile büyüklerin olabilir. Her türlü ilişkinde söz konusu olduğu birazcık sanki bugünlerde o konuları es mi geçmen gerekiyor? Ya da mesela buradaki o gerginliği, o ikizlerin o yürüyüş, işte efor sarf etmek, kitap okumak ya da kendine eğlenceli bir şeyler bulmakla geçiştirirsen bu günleri bu anlamda güzel olacaktır. <clears throat> Bir de çok erken saatleri gösteriyor. Bu işte çarşambayı perşembeye bağlayan ya da perşembeyi cumaya bağlayan da geçerli. Burada sabah erken saatlerinde kalkıp kendinle ilgili güzel bir şeyler yapmanın avantajını anlamına gelmektedir. Demek ki bugünlerde erken kalkmak senin için çok iyi olacağını göstermektedir. Ama güzel de değerlendirmen gerekiyor. Peki öte taraftan Orfeus devrede. Orfeus'un varlığı bir kere ayrılık anlamına gelmektedir ve ayrılığın üzüntüsü, yası anlamına gelmektedir. O yüzden sana anlatıyor olduğum konularda belki sen birilerinden ayrılmayacaksın da ayrılırsam ne olur üzüntüsü ya da birilerinin ayrılıkları, gidişleri, kopuşları çok duyduğumuz bir günler olabilir ve bu da seni birazcık üzüyor olabilir. Lütfen kendini bu kadar üzmemeni diliyorum. Bu arada senin için güzel bir haberim var. 24 Eylül Pazar günü Online temel seviye astroloji sınıfım açılacak. Başka açılmayacak. Bilginiz olsun bu yıl. Sen de benim öğrencilerimden biri olmak istersen ve bu şahane bilgileri sen de öğrenmek, sen de yorumlayabilmek istiyorsan aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak kendi kaydını, sınıf kaydını hemen oluşturabilirsin. Kendine çok iyi bak. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve lütfen o güzel pozitif yorumları benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice, çok keyifle okuduğumu bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.